Arkadaşlar vallahi Gazı söktü arkadaşlar bak.
Eniştem bir tane daha aldı arkadaşlar. Gazı söktü arkadaşlar. Bakalım.
Bu 8. balık öğün benim. Oo, bu sefer güzel.
Güzel balık.
Bu sefer güzel abi.
Gazı söktüğünü göre. Bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim'in oltalara çalışsın.
Toplayalım gari gidelim diyorduk.
Vallahi tek seferde yatırdı.
Tek seferde yatırdı.
Zaten ağır ağır geliyor bu.
Biraz daha her şey genişti.
Bayağı sağlam ha. Bayağı güzel. 2 kilo kesim abi. Vallahi.
Hadi bakalım balığımız.
Ulan bu ne?
Çift geldi. Karıştırmışsın enişte.
Ben karıştırmadım. Sen beni yine üstüne atmışsın zaten.
Küçük balık. Yine küçük geldi. Gazı söktü. Nasıl oluyor bu?
Ben de anlamadım.
Arkadaşlar enişte bugün 8. balığını tuttu. Çift tuttu. Çift.
Biraz önceki de çift diye.
Öyle mi?
Hı.
Eniştenin şansı açıldı.
O değil de. Bu kimin?
Beniko ya. Arkadaşlar bir dahaki balıkta inşallah büyük balık gelir. Görüşmek üzere. Enişte bunları salacak zaten.
Bugün hep böyle oldu ya. Yapacak bir şey yok.
Rastgele arkadaşlar. Oltası suda olan arkadaşlara rastgele.